Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âkıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ilel hakkı ve ila tariqin müstakim ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena teqabbel minna hatmel Kur'anil azim. Allahümme rfa'na bil Kur'anil kerim ve barik lena bil ayati ve zikril hakim ve teqabbel minna inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz hatmi şerifi, aşrı şerifleri ehsen surette kabul eyle. Cemi hata ve kusurlardan salim eyle. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek, aziz, latif ruhu tayyibelerine hediye eyledik, sen kabul eyle. Ya Rabbi, ilk Peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-ü tabi'in, müfessirin ve muhaddisinin ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle. Ya Rabbi, din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarına meclisimizden haberdar eyle. Ya Rabbi, okunan hatmi şerifleri hafız öğrencilerimize iftar yemeği ikram eden Fatma Bilgin kardeşimizin amellerini makbul, günahlarını mağfur, ticaretlerini lentebur eyle. Ya Rabbi, hafız öğrencilerimize maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen Fatma Bilgin kardeşimizin ailelerinden ahirete göçenlerin günahlarını affeyle, makamlarını cennet eyle, Peygamberimizin şefaatine nail eyle. Ya Rabbi, uzaktan ve yakından vakfımıza maddi ve manevi destek veren aziz din kardeşlerimizin de ölmüşlerine rahmet, geride kalanlarına sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim hürmetine toprak altında çürümüş, isimleri unutulmuş, nesilleri tükenilmiş, bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış Müslüman kardeşlerimizin de taksiratlarını affeyle. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına hayırlı edalar ihsan eyle. Ümmeti Muhammed umumen aziz eyle ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e umumen rahmeyle ya Rabbi. Bizi helal rızıklarla merzuk eyle ya Rabbi, haramlardan mahfuz ve uzak eyle ya Rabbi. Bizleri yokken var eden, bizleri yedirip içiren yüce Rabbimize hamdolsun. Kainatın efendisi sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Mağfiret ve rahmet bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun.
Ya Rabbi rızık ve nimet veren sensin. Sen kapına yönelenleri boş çevirmezsin. Biz aciz kullarız. Senin sonsuz ikram ve ihsanına muhtacız. Bizlere dünya ve ahirette güzel nimetler ihsan eyle. Ey Rabbimiz, bu iftar sofrasında tattırdığın nimetlerin daha güzellerini ebedi mutluluk yurdu olan cennetinde de tatmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bu helal gıdaları şükrünü eda edebilmeyi ve sana kullukta bulunabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bu iftar sofrasının hazırlanmasında, ikramında emeği geçen Fatma Bilgin kardeşimizin kazançlarına bereket, kendilerine sağlık, huzur ve mutluluk ihsan eyle. Ailelerinden ahirete göç edenlere ve geçmişlerimize merhamet eyle. Ya Rabbi mülkün sahibi sensin, dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz, dilediğini zelil edersin. Bizleri aziz kıldığın ve nimet verdiğin kullarından eyle. Ya Rabbi bizleri nimetlerinden mahrum eyleme. Sağlık, huzur ve mutluluğumuzu daim eyle. Ya Rabbi bizleri, mümin kardeşlerimizi ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Barış ve esenlik dolu bir dünyada yaşayabilmemizi bizlere lütfeyle. Günahlara düşürme ya Rabbi, kulluğunda yardım eyle ya Rabbi. Sana layık kulluk etmeye gücümüz yetmez, günahlara düşürme ya Rabbi. Şeytana uydurma ya Rabbi, nefsin esir etme ya Rabbi. Mümkün mertebe sana gücümüz yettiğince güzel kulluk etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin zalimlere fırs Ya Rabbel Alemin zalimlere, fasıklara, facirlere, kafirlere fırsat verme. Beldelerimizi ve sair İslam beldelerini kafirlere çiğnetme. Ya Rabbi bizleri zalimlerin zulmü altında inletme. Günahlarımızı fazl-ı kereminle bugün de bu gecede affeyle. Kitabı sağından verilenlerden eyle ya Rabbi. Birbirimizle kardeşliğimizi, dostluğumuzu, komşuluğumuzu güzel yapmayı nasip eyle ya Rabbi. O muhabbet bereketine arş-ı âlâ'nın gölgesinde gölgelenenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Havz-ı Kevser'i başında sevdiği ümmetler olarak kendisinin gel diye davet ettiği, ikram ettiği ümmetlerden eyle ya Rabbi. Firdevs-i Âlâ'yı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Rıdvan-ı Ekber'inden bizlere bahşeyle ya Rabbi. Cemalini göster ya Rabbi. Kelamına mazhar eyle ya Rabbi. Kelamını senden duyur ya Rabbi. Bi hurmeti esmaikel husna ve bi hurmeti habibikel mucteba ve bi hurmeti şehri Rasulullahi ve bi hurmeti hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti esrar suretil Fatiha.